Selamlar dostlarım, yeni videoma kanalıma hoş geldiniz. Ben Yusuf. Bugün sizlere Turkcell'den nasıl haftada iki kez internet alabileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Belki çoğunuz, belki de yarınız e, bu kampanyadan haberdarsınızdır. E, fakat bilmeyenler için ben tekrardan çekmek istedim. En azından sizler de öğrenmiş olursunuz. Çok kısa olacak arkadaşlar, hemen göstereceğim. Sadece Play Store'a giriyorsunuz arkadaşlar. Haftada iki kere bunu yapabiliyorsunuz. Hemen göstereyim size. Uygulamamızın ismi arkadaşlar G N C. Hemen bunu aç, aça basıyoruz. İndirmenler varsa indirsin direkt. Haftanın iki günü salı ve çarşamba günleri arkadaşlar size günlük bir internet veriyor. Bazen günlük veriyor, bazen iki üç günlük, hatta bir haftalık veren de var. Ama nedense ço-, e, insan, çoğu Turkcell'lere e, bazen saatlik, mesela üç saatlik bir gigabayt veriyor. Bazen de on iki saatlik veya yirmi dört saatlik olarak bir gigabayt internet dağıtıyor. Mesela bugün günlerden salı arkadaşlar ve ben ikinci, bu haftanın ikinci kampanyasını aldım. Ee, on iki saatlik bir gigabayt internetimi almıştım. Hemen size göstereyim. Bakın arkadaşlar, G N C çatlat hediyeni e, kap kampanyasına kazandığın on iki saat boyunca yurt içinde kullanabileceğim bir gigabayt hattına yüklendi. Bir de dünkü var, dünkü var arkadaşlar. Dün de saat on ikiden sonra yaptığım için sıfır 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 altı olarak geçmiş. Bilginiz olsun. Pardon pardon bu değil arkadaşlar. E, bu başkaydı. Dün de bir liraya bir gigabayt almıştım arkadaşlar. Böyle bir kampanya çıkmıştı. Yani bazen de böyle kampanyalar çıkıyor. Mesela bir T L karşılığında bir gigabayt internet alma gibi bir şansınız oluyor arkadaşlar. Video bu kadar da daha çok, e, kampanya videoları için abone olup bildirim zilini açarsanız sevinirim. Ben de size like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.